Bugün burada vatanımız uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi anmak ve kahraman gazilerimize minnetimizi sunmak için bir araya geldik. Onların cesareti, fedakarlığı ve vatan sevgisi sayesinde bizler bugün özgür ve bağımsız bir ülkede yaşıyoruz. Bu anlamlı yürüyüşte sadece anılarımızı tazelemekle kalmadık, aynı zamanda millet olarak birlik ve beraberliğimizin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdik. Şehitlerimizin emaneti olan bu cennet vatanı sonsuza dek koruyacağımıza söz veriyoruz. Ne mümkün biz unutsak bile tarihin sanıkları unutmaz. Unutanları da Allah affetmez. Bıçak gibi ayazlar, buz kesmiş duvarlar, karanlık ve izbe zindanlar, okula, yurda, şehitliğe açılan yollar, koşar adım gidilen kaldırımlar, hakka uğurladığımız cami avluları ilelebet hatırlar. Onlar kurt bakışlı, aslan yürekli, kartal pençeliydiler. Şehadeti millet uğruna gözlerini kırpmadan tercih ettiler. Hak yoluna, hakkın yoluna hepimizden evvel gittiler. Gazilerimiz, sizler bu toprakların yaşayan kahramanlarısınız. Gösterdiğiniz fedakarlık asla unutulmayacak, her zaman milletle anılacaksınız. Rabbim tüm şehitlerimize rahmet eylesin, gazilerimize sağlık ve huzur versin. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan şehit ailelerimize de teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Allah razı olsun.
Tek isteğimin abimin adının unutulmaması. Sadece abim değil, diğer şehitlerimizin adının unutulmamasını istiyoruz. Ben Büşra Aslan, Gökhan Delen'in kız kardeşiyim. Abim bir yıl önce şehit oldu. Tek isteğimiz onu unutturmamak. Çünkü onlar bunları hak ediyor. Sadece şehit ismi arkasında kalmasınlar. Her yerde anılmasını istiyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.